Bu güzel organizasyonu bu akşam Çanak'ta üçüncüsünü yapıyoruz. İnşallah istediğimiz e, bu hedefe ulaşırız. İnşallah el birliğiyle e, Çanakkale'mizde, Çanakkale'mizin güreşini bir araya toplayıp hep beraber el ele güzel bir güreş meydana getiririz. Ben bu akşam e, bizi kırmadığınız için, buraya geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok e, çok teşekkür ediyorum. E, hepiniz var olun, sağ olun. Evet, gerçekten e, bu yağlı güreş birliği e, Türkiye'de çok sevilen bir, bir spor. Çanakkale'mizde de birçok ilçemizde ve beldemizde şu anda yapılmaktadır. Evet, bu yağlı güreş bizim atasporumuz. Atasporumuzda e, biz e, ilerletmek için ve yapmak için belediyeler olarak ve ağalarımız olarak elimizden geleni yapıyoruz. Fakat bazı durumlardan dolayı işte hayat pahalılığı, bu e, şeyin artık giderlerin çok fazla olması, birçok bu etkilerden dolayı yağlı güreşimiz belediyeler tarafından da artık zor yapılır bir hale geldi. Hepimiz maddiyattan dolayı yağlı güreşleri en son tarafa atmaya başladık. Ama inşallah bu birliği kurarsak, bu birliği hepimiz el ele verirsek, e, Çanakkale'ye, Çanakkale'mize tek güreş yapıp Çanakkale'mizin adını daha da büyütürsek çok güzel olacak, çok kıymetli olacak. Bu konuda ilk çalışmayı yapan güreş ağalarımız başlattı bu çalışmayı. Daha sonra Turgay Ağam, Çam Belediye Başkanı, Murat Ağa ve öbür belediye başkanlarımla beraber ilk, e, ilk konuşmaları yaptık ve herkes olumlu kaldı. Ve gerçekten çok değerli bir yola çıktık. E, bu yolda inşallah başarılı oluruz. İnşallah hedefimize ulaşırız. Çanakkale'mizin ismini de e, bu güreş, e, güreş, yağlı güreşte inşallah Türkiye'nin en üst sıralarına çıkartmak istiyoruz.
Bundan iki üç ay öncesi güreşe gönül veren kıymetli ağalarımızla bir yemek organize ettik. Bu yemekte Çanakkale bölgesindeki güreşlerimizin, genel anlamda Türkiye'deki yapılan güreşlerin daha verimli, daha güçlü olabilmesiyle ilgili yeni sporcular nasıl yetiştiririz düşünmek adına arkadaşlarımızla istişare ederken Masada çok güzel bir fikir çıktı. Çanakkale bölgesinde özellikle güreşlerin daha güçlü yapılmasını arzu ediyoruz. Bu noktada da birçok belediye başkanlarımızın bu güreşlere destek olduğunu görüyoruz. Ve birçok belediyemizin de bu güreşleri yaparken zorlandığını, hatta bazı belediyelerimizin yapamadığını, ekonomik sebeplerden dolayı yapamadığını üzülerek görüyoruz ve bu konuda nasıl güçlü hareket edebiliriz? Belediye başkanlarımızla bir istişare yaparak daha büyük bir organizasyon, şehrin bir organizasyonu olması noktasında arkadaşlarımızla istişare ettik ve kendi içimizde dedik ki Çanakkale'de tek bir güreş yapalım. Bu güreşler Kırkpınar gibi olsun, Elmalı gibi olsun, Kurtdere gibi olsun, büyük bir güreş olsun ve bu güreşleri yaparken de festival havasında belki ilerleyen aşamada bu güreşleri lige sokmak açısından çalışmalarımızla, federasyonla, federasyon başkanımızla görüşerek lige katılma noktasında çabalarımız, emeklerimiz olacak. Çanakkale'de istedik ki Çanakkale ruhunu yaşatalım ve şehrin bir projesi olsun. Bu projede sporla başlasın. İnşallah farklı projelerde de bunu hep birlikte bütün belediye başkanlarımızla, her siyasi partimizin kıymetli temsilcileriyle şehir adına projeler gerçekleştirirken masa etrafında buluşalım, şehrimize hizmet edelim, değer katalım istiyoruz. Bu amaçla bir projeye başlamak üzere bir yola çıktık. Arkadaşlarımızla istişare sonrasında dedi ki belediye başkanlarımızı da bir yemeğe davet edelim. Bu yemekte onların fikirleri de çok kıymetli olur. Bu anlamda onların düşünceleriyle yol haritasını hep birlikte çizelim. Bir yemek organize ettik bundan bir ay öncesi. Kıymetli belediye başkanlarımız teşrif ettiler sağ olsunlar. O toplantıda düşüncemizi paylaştık belediye başkanlarımızla. Bütün belediye başkanlarımız bu fikrin çok kıymetli bir fikir olduğunu, Çanakkale'nin projesi olması noktasında üzerimize düşen ne gerekiyorsa yaparız dediklerini e, ve bundan sonrasını planlayalım hep birlikte. Hatta hep birlikte bir birlik kuralım. Dernek değil birlik kurarak daha güçlü bir yapıya statü oluşturalım. Bu noktada çalışma yapalım arkadaşlar diye konuşmuştuk bir önceki toplantıda. Ve biz arkadaşlarımızla, kıymetli ağa arkadaşlarımızla, yine avukatlar nezdinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle birlikle alakalı kurulmuş bir birlik var. Onların tüzüklerini alarak, inceleyerek, detaylarına bakarak biz de Çanakkale bölgesinde yağlı güreşlerin tek olmasıyla alakalı Bir tüzük hazırladık. Bu düşüncelerimizi Tarih Alan Başkanımızla da ve Sayın Valimize de paylaştık ve çok kıymetli olacağını, şehrin projesi olacağını, bireysel anlamda hiçbir ağamızın, ben inanıyorum ki hiçbir belediyemizin e, projesi olarak algılanmayacak, şehrin projesi olarak algılanacak bir yapı oluşturmak istiyoruz. Şeffaf bir yapı oluşturarak amacımız genç kardeşlerimizi yetiştirmek, ödül sistemleri koymak, güreşlere gidemeyen birçok güreşçi kardeşlerimiz var. İşte e, Samsun'a, Antalya'ya bütçesel anlamda sıkıntılar olduğu için belirli belediyelerimize yük oluyorlar. Tabii kolay işler değil. Dolayısıyla sistem sağlıklı yürümeyebiliyor. Biz istiyoruz ki bu kuracağımız birlikle hep birlikte bir yapı oluşturduğumuzda bütçesel, biz buraya birlikte hareket ettiğimizde ben inanıyorum ki Ankara'ya gittiğimizde bakanlık nezdinde de destekler alabileceğimizi, bu anlamda İsmail Kaşdemir Başkanımızın da bizlere çok katkısı olacağına inanıyorum ki birçok konuda hep önümüzü açtı sağ olsun. Dolayısıyla bu proje şehrin projesi olup biz bakanlık nezdinde destekler alarak döndük. Çanakkale bölgesindeki birçok e, büyük şirketlerimizden de destek alarak belediyelerimizin kıymetli katkılarıyla bu nüfus oranına göre farklılık gösterebilir. Kuracağımız birlikte, bu birlik içerisinde burada on beş yirmi belediye başkanımız var diyelim. Ama temsilci anlamında beş belediye başkanımız olabilir. iki tane üç tane ağalarımızdan olabilir. Valilik nezdinde e, temsilci birileri olabilir. Bu birliği kurduğumuz takdirde sistemin sağlıklı yürümesi ve gelecek nesillere yani uzun süreli devam etmesini istiyoruz. Bugünlük bir proje değil. Seneye bu birlik sayesinde seneye, daha sonraki senelerde sürekliliği olacak. Hepimiz değişebiliriz. Örnek, ben bu dönem ağalık yapıyorum ama belki önümüzdeki dönem ben değil bir başka arkadaşımız ağa olabilir. Belediyelerimizde seçimle gelmişizdir. Bir iki yıl sonra seçimler var, değişebiliriz ama sistemi kurduğumuzda sistem uzun yıllar devam edecektir. Bizler olmasak bile o yapı bu güreşleri devam ettirecektir. Ee, Ahmet abimiz, ağamız sağ olsun Türklerin Rumeli'ye geçişiyle ilgili sunumunu yaptı. Kıymetli destekler için teşekkür ediyorum. Tarih anlamında baktığımızda çok kıymetli bir bölge Çardak. Tabii bu birliğin Çanakkale Yağlı Güreşler Kentler Birliği Birliği olarak adlandırabiliriz. Yani kısaca ismini Çanakkale Güreş Birliği de diyebiliriz. Kısaltılmışı Ç G B olarak da adlandırabiliriz. Birlik adı altında e, hareket ettiğimizde çok güçlü bir şekilde bu sistemin yürüyeceğine ben canı gönülden inanıyorum. Tarih anlamında Çardak, Ahmet abi Türklerin Rumeli'ye geçişini anlattı, bölgenin önemini anlattı. Hatta tarihsel anlamda Truva'mız çok önemli, tarih alanımız çok kıymetli, Gelibolu Yarımada'mız çok kıymetli. Üçüncü sırada da e, Çardak bölgesinin Türklere, Türklerin Rumeli'ye geçişiyle ilgili konuşlandığı yer, savaş hazırlıklarının yapıldığı, moral motivasyonunun e, burada gerçekleştiği bir yer. O anlamda bu güreşlerin tabii ki bütün ilçelerimiz kıymetli ama tarih anlamında baktığımızda altı yüz yetmiş bir yıldan bahsediyoruz. En uygun yer sizlerin de e, düşünceleriyle, fikirleriyle Çardak'ta olması kararlaştırıldı. Burada bu güreşleri biz güreşler öncesinde çok büyük bir festival yapabiliriz. Daha önce bunu hem Sayın Valimizle, Tarih Alan Başkanımızla da konuşmuştuk. Türklerin Rumeli'ye geçişiyle alakalı eskiyi yad edecek atmosfer ortamı yaratıp eski figürlerle birlikte sallarla belki karşıya geçmek gibi farklı projelerle festival havasında belki o güreşlerin birkaç gün öncesinden başlayacak tarım fuarı olabilir, başka bir festival olabilir. Hep birlikte düşünelim bunu, sesli düşünelim. Büyük bir organizasyonla hem güreşleri hem Çanakkale'yi turizm anlamında da çok kıymetli bir seviyeye taşımış oluruz. Bu festival dolayısıyla örnek vermek isterim. Adana'da Portakal Festivali var. Portakal Festivali adı altında birçok ailelerimiz, dostlarımız gezi amaçlı Adana'ya gidip festivale katılıyor. Biz de yine Alaçatı Ot Festivali var. Orada da ciddi bir festival oluyor. Bütün turizmciler otobüslerle oraya gidiyor. İskeçe Karnavalı var bilirsiniz. E, komşumuzda yapılan. Herkes otobüslerle oraya gidiyor. Biz de güreşler adı altında birçok Türkiye'de özellikle birçok ilden misafirlerimizin hem güreş sevdalılarının Çanakkale'ye gelip hem festival hem tarihi alanımı gezmek, Truva'yı gezmek, şehir merkezini gezmek, festivale katılmak, güreşlere katılmak üç dört günlük böyle büyük bir proje olabilir bu proje. O yüzden sizlerin kıymetli belediye başkanlarımızın özellikle yine A arkadaşlarımızın bu yapıya sahip çıkması, şu masa etrafında oturmak bile çok kıymetli. Ee, kıymetli destekleriniz için ben hepinize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu proje hepimizin projesi. Şahıs olarak benim ya da X Belediye başkanımızın değil, şehrin projesi, herkesin sahip çıkmasını arzu ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah buradan da güzel fikirlerle önümüzdeki süreçte sürekliliğini sağlayacağımız bir festivale, güreşleri, festivale hep birlikte gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Ee, Başkanım söz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve ev sahipliğinizden ötürü de arkadaşlar adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu toplantıyı çok anlamlı buluyorum. Zaten bu toplantıların başından beri takipçisiyiz. Gerek Metin Başkanımla gerek Turgay Ağa ile beraber zaten camianın içerisindeyiz. Az çok güreşin atmosferini biliyoruz. Tabii gelinen noktada şu ortaya çıkmış ki artık Çanakkale'de ilçelerde güreş yapmak zor hale geldi ve bunları bir yerde toplamanın da makul olduğu kanaati çıktı ortaya. Tabii bu toplanma merkezinin de Çardak olması bir gerçeklik, bir mutabakat sağlanmış, aklın yolu bir. Çünkü Çardak tarih açısından az önce ifade edildiği gibi Anadolu'daki Türk varlığı için Malazgirt neyse Balkanlara, Trakya'da ve Avrupa'daki Türk varlığı için de Türklerin Rumeli'ye geçişi aynı önemlidir. Biz bununla alakalı zaten çalışmalarımızı yapmıştık. Fakat Türklerin Rumeli'ye geçişinden doğan bu güreş organizasyonunun da Çardak'ta devam ediliyor olması, etmek istenmesi tarihin bize yüklemiş olduğu bir sorumluluktur. Yüzlerce yıldan beri yapılan bu güreş, iki yüz doksan yıl önce de zordu yapmak, bir maddiyat istiyordu. Fakat o anki nesiller bunu yaptı. Öyle yaptı, böyle yaptı, bir yolunu buldu, beraber bir araya geldiler ve bu güreşi yaptılar. Şimdi bu nesiller, yani bizler, hele hele sorumluluk makamında olanlar, toplumun önüne çıkmış insanlar olarak da üzerimizde tarihi bir emanetin olduğunu düşünüyorum. Ve sizler de bu konuyu bilen, güreşe gönül vermiş insanlar olarak da şu anda bu yürüyüşün bir parçası olmuşsunuz. Dolayısıyla altını çizerek söylüyorum, belki biraz e, motto gibi olacak ama koskoca Çanakkale bir güreşi yapamayacak mı? Bir araya gelip bir güreşi halledemeyecek mi? Bunu zannediyorum bütün Çanakkale herhalde bir araya gelip sporun birleştirici tarafında buluşup bir mutabakata varıp bir ortak payda buluşup bu güreşi yapabileceği kanaatindeyim. Bir ortaya çıkmış ve süren bir durum var, bir yürüyüş var, emek var. Bunu sonlandırmak ve bunu nihayete erdirip bu güreşleri Çardak'ta yapmak zorundayız.
Bu konuyla alakalı hukuki altyapıyı da biliyorum. Takip ettim. Doğru bir yol. Çünkü bu topluluk bir tüzel kişiliğe büründüğü zaman, kapıları çalmaya başladığı zaman daha güçlü olur, daha karşılık bulur, daha çok ciddiye alınır. Dolayısıyla önce bu hukuki tüzel kişiliği ortaya koyarsak, güçlerimizi burada birleştirirsek, biz beraber gittiğimiz zaman hangi kapıyı çalsak o kapıdan mutlaka bize cevap gelir. Dolayısıyla hukuki olarak bu tamamlandıktan sonra da geri kalan bürokratik koşulları yerine getirmektir. Bu topluluğun önünde de mutlaka ve mutlaka birileri olmak isteyecektir. Onlar da zaten belli. Biz güreşe sevdalanmış yönetim kuruluna vekaletimizi veririz. Onlar bizim adımıza koşturur ama her yere beraber gideriz.
Güreş yapan belediyelerimiz özellikle Biga, Kepez, Çan, Bayramiç. Ben dört yıldır mesela yapmıyordum yağlı güreşleri. Neden yapmadım? Güzel bir güreş ortaya çıkaramadığımız için maddi anlamda yapamadık. Pehlivanları getiriyoruz. Tamam, bir para konuşuluyor. E, belki onların istediği parayı tam veremiyoruz. E, sırasıyla pehlivanların belki e, birkaç gün sonra güreşleri var. Hemen bir ister istemez şov güreşine dönüyor. İşte o Edirne'deki, e, Antalya Elmalı'daki Balıkesir e, Kurtdere güreşleri gibi güreşleri yakalayamıyorduk. Ama ben inanıyorum ki bu Çardak güreşlerinde bir güreş olsun, hepimiz taşın altına elini koyalım. Öncelikle e, valiliğimiz, il belediyemiz, ilçe ve belde belediyelerimiz, güreş ağalarımız bu taşın altına elini hep beraber koyduğumuz zaman ben inanıyorum ki Çardak'ta bu atasporumuz güreşi çok güzel bir noktaya getiririz. Hepimiz yine bir arada oluruz. Maddi manevi e, katkılarımız olur ve çok güzel e, güreşler izleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Biga, Çan, Kepez, Bayramiç ve Çardak. Beş yerde Geyikli'de vardı ama başkanım söyledi. Son iki üç seneden beri yapmıyor. Yapmama sebebini de anlattı. Şimdi şunu kabul etmemiz lazım. Hepimiz evet bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güreş günü o güreşlere de gitmeye, katılmaya çalışıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. Hiçbirimizin, Çardak hariç, hiçbirimizin ne güreş sahası hazır, ne tribünü hazır, ne tuvaleti hazır, ne banyo duş yeri hazır. Hiçbir altyapımız yok. Bakın, ekonomik şartlar buradayken, belediyelerimiz buradayken, insanlarımızın aylık on beş yirmi bin liraya emekli maaşıyla ev geçindirmeye çalıştığı bir dönemde Şuna bakıyorum. Çanlık'tan kaç tane pehlivanımız var başkanım? Yok. Çan'da bir güreş kulübümüz var, on beş yirmi pehlivanımız var. Kepez'de var sanırım. Geyikli'de var mı bilmiyorum. Bakın şimdi Çan'da yarın güreş yapmaya kalkacak. Tribünümüz yok, tribün hazırlıyoruz. Pehlivanlar dışarıdan geliyor. Cazgırlar dışarıdan geliyor. Hakemler dışarıdan geliyor. Yağcısı, peşrevcisi dışarıdan geliyor. Anonsçusu, davulcusu dışarıdan geliyor. Neyimiz var bizim bu güreşte? Ve günün sonunda güreşler saat on buçuk, on bir gibi başlıyor. beş gibi, beş buçuk gibi, altı gibi bitiyor. Akşam duşunu alan parasını alıyor gidiyor. Hava karardığında masaya oturuyoruz. En son benim Çan'da yaptığım pehlivan güreşinin aynısını yarın Çan'da yapmaya kalkayım. Minimum altı milyon. Minimum altı milyon. Bu birlikteliğin acilen hayata geçirilmesi lazım. Hayata geçirilsin, ben seve seve desteği fazlasıyla vermeye hazırım. Niye? Şimdi işçi yatağı açan, asgari ücretli ve asgari ücretin bir tık üstünde çok çalışan insanlar. İnsanların otuz gün işe gidip de otuz bin lira, otuz iki bin lira maaş aldığı bir yerde bir yerel yönetimin, evet bugün belediye başkanı benim ama ben geçen sene yapmadım. Bu sene de yapmayacağım. Bu birliktelik sağlanırsa buraya destek vereceğim. Eğer bu birliktelik sağlanmazsa seneye de yapmayacağım. Hiç yapmayacağım. Neden? Adam yirmi bin liraya ev geçindirmeye çalışıyor. Bir yerel yönetim beş saatte, altı saatte altı milyon para harcıyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Ve karşıyım ben buna. Bunun siyaseti, partisi, usu, usu yok. Bir günde altı milyon harcayan hangi belediye olursa olsun ben buna karşıyım. Bu benim kişisel görüşüm. Katılırsınız, katılmazsınız. Bilemem. Ben bu sene güreş yapmadım. İşte ağam burada. Yakup Köse de burada. Haydar Köse de burada. Çanlar burada. Orhan Nadir abi burada. Gökhan burada. Bu sene güreş yapmayacağım dedim. Sadece yağlı pehlivan güreşine harcayacağım parayla gideceğim dedim. Belediyeye bir tane paletli ekskavatör alacağım. Çan Belediyesi'nin tarihinde hiç paletli ekskavatör olmamış. Hiç paletli. Gittim Devlet Malzeme Ofisi'nden doksan iki bin euroya peşin para bir tane paletli ekskavatör aldım.
Bu makine belki yirmi yıl, otuz yıl çana hizmet edecek. Çanlara hizmet edecek. Güreş yapsaydım altı milyondu. doksan iki bin euro bugün kurla çarptığınızda kaç para yapıyor? dört, dört buçuk lira, beş lira para yapıyor. Gene bile bir güreşe vereceğimiz para etmedi yani. Şimdi gelmek istediğim konu şu. Ben güreşi sevmediğimden, güreşe karşı çıktığımdan değil. Beş yerde güreş yapılıyor. Yine açık konuşuyorum. Burada birbirimizin gözünü boyayacak halimiz yok. Hiçbiri de bir şeye benzemiyor. Benimki de dahil. Güreşler on beş gün varken zıpır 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 zıpırdat. Güreş bittikten sonra üç beş gün sonra orayı burayı toplamaya çalış. Yazık günah iş gücüne. Benim kişisel fikrim şu. Her ne şartlarda olursa olsun. Ankara'daki İçişleri Bakanlığı'ndan, siyasi kanattan da bu işin desteklendiğini biliyorum. Bülent Turan'la da görüşmüştüm. Acilen Çanakkale içinde birlik, Çanakkale ili, ilçeleri, belediyeleri, güreş yapan belediyeler birliği kuralım. Ve bunu her belediye İçişleri Bakanlığı'ndan da birliği resmileştirelim. Nasıl Kıyı Ege Belediyeler Birliği var, M R Ç E P var, Marmara Belediyeler Birliği var. Bir tane de bu olsun. Mesela siz e, Balıkesir'de e, Türkiye Yağlı Güreş Yapan Belediyeler Birliği'ne üyesiniz başkanım. E işte tamam, aynısını Çanakkale'ye kuralım. Ve her ay bütün belediyeler kendi meclislerinden geçirsin. Bir bütçe belirleyelim. Güreş zamanı geldiği zaman bir milyon, iki milyon, beş milyon vermeye çalışacağıma biz de her belediyede kendi meclisinden geçirsin. Her ay belediyenin büyüklüğüne göre hissesine ne düşüyorsa elli, yetmiş beş, yüz, yüz elli belediyesine göre her ay ödeyelim. Bunlar bizim bütçelerimizi de yormaz. Ve burada oluşan, burada kurulan birlik de diyelim ki beş kişilik yönetim her ay oradan gelecek düzenli parayla önce sahayı büyütür, tribünleri büyütür ve sonra da adam gibi bir güreş yapar. Şimdi biz geçen sene sağ olsun başkanım davet etti. Buraya güreşe geldik. Misafir etti bizi sağ olsun. Ama o güreşi ne zorluklarla yaptığını, öncesini ve güreş gününü, sonrasını hep konuştuk. Şimdi belde belediyemiz. İmkanlar belli. Ama Çardak'a baktığımızda tarih olarak Kırkpınar'dan daha eski. Fakat geçen sene ekonomik şartlardan dolayı kimisi üç yüz istedi, kimisi beş yüz istedi. Ne oldu? Başpehlivanları getiremedi başkanımız. O konuda iyi ki de getirmedi. Getirdik, güreştikleri günler oldu. Getirmedik, mana bulanlar oldu. Sayın Ağam, geçen Sene en son yaptığımız güreşte ne oldu? İlk sene çıktılar, iki el ense çektiler birbirlerine. Karpuz randevu gibi yanlayan yenildim dedi gitti. Yanlayan yenildim dedi gitti. Ya bir başpehlivan üç dakikada yenilir mi ya? Düğün güreşine çevirdiler bizim güreşleri. En son yaptığımız güreşte ağamla ikimiz indik sahaya. Beyler hoş geldiniz, sefa geldiniz. Burası Çan. Kısmetinizi giydiniz, yağlandınız. Tamam. Konuştuğumuz paranın, anlaştığımız paranın arkasındayım. Paranı alacaksın. Ama güreşeceksen çırpın. Güreşmeyeceksin. Hiç çıkma. Benden adam gibi söylemesi. Eğer sahaya çıkar güreşmezsen bu. Bunu da yapamıyoruz. Gücümüz yetmiyor. Ama burada bir birliktelik sağlarsak ve bu konsorsiyumun getirdiği güç ile gerekirse lig, lige girilir.
Tabii yani.
Bak o zaman çatırtı nasıl oluyor görelim. Şimdi Çanakkale'de bütün belediyelerin desteklediği bir yapıda niye biz Kırkpınar ayarında bir güreş yapamayalım? Niye yapamayalım? Şimdi ben şöyle düşünüyorum yani. Çan'ın bütçesinden bir etkinliğe, bir güreşe beş altı milyon vereceğime ben her ay düzenli yüz lira birliğe para aktarsam, versem resmi olarak bin iki yüz lira yaparım. Ben bunu seve seve vermeye hazırım zaten. Ben hazırım. Ben kişisel görüşlerimi paylaşıyorum. Ve bu da sadece güreş salonu zıpırdatmamızı gerektirmeyecek. on iki ay sürekli buraya bir akış olacağı için birlik burada yavaş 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 kendini planlar, düzgün bir organizasyonla düzgün bir güreş yapar. Bu güreşin kendi içimizdeki hem maddi hem de iyi yapılabilmesi için benim düşüncem. Diğer taraftan Çanakkale'nin tanıtımı anlamında düşünürsek, Çanakkale'de de Çardak güreşleri tüm Türkiye'de bir artık parlayan yıldız, bir marka. Nasıl biz televizyonu açıyoruz? Şahin Bey güreşlerini seyrediyoruz. Yok işte Ankara seyrediyoruz, Kara, Karakucak seyrediyoruz. Yani kişisel görüşüm bu birliğin en hızlı bir şekilde tamamlanması. Biz her türlü desteği vermeye hazırız. Kıymetli başkanıma da söyledim. Öyle bir zamanda geldiğinde belde belediyesinin imkanları ortada. Burada herkes el birlik olur. Güreşe bir hafta varken kimisi itfaiye arabası gönderiyor. Kimisi park bahçelerden tırpancı gönderiyor. Kimisi camı çerçeveyi silecek personel gönderiyor. Kimisi süpürge arabasını gönderiyor. Kimisi sahanın hazırlanması için hani belediyelerden.
Bir hafta varken güreşe bütün hepimiz buraya bir çıkartma yaparız. Üç personel buradan, beş personel buradan, bir yıkama arabası oradan gibi her tarafı pırıl pırıl kaymak gibi yaparız. Hem gelen misafirlerimize karşı burası güzel bir yer olur. Gerekirse çiçeklendirme, ağaçlandırma, yani el ele verdiğimizde çok daha güzel bir şey ortaya çıkacağına inanıyorum. Ve hiç şüphem de yok. Artık belediyelerimizden bu külfeti kaldıralım. Ağır geliyor. Hem yapalım istiyoruz, hem canımız yanıyor. Benim kişisel görüşlerim budur. Herkes bu şekilde açık ve net bir şekilde görüşünü belli ederse günün sonunda ortaya çok güzel bir sonuç çıkacağına inanıyorum. Ben başkanımı bu konuda destekliyorum. Üzerime de ne düşerse gereğini yapmaya da hazırım. Hepinize saygılar sunuyorum. Size toplantı için teşekkür ederim.
Çekiyoruz.